Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda ikinci Dünya Savaşı'nı yapacağız. Age of History ikide. <clears throat> Tabii ki de satın almadım ve bir modda oynuyorum çünkü param yok. Ve Avusturya'yla gördüğünüz gibi eksi doksan dokuz bir ilişkimiz var. Bu da ne demek oluyor? Avusturya bize savaş ilan edecek. Ama şöyle bir durumumuz var. Ve bu da işte yakında savaşa gireceğimiz anlamına geliyor. Ama biz dünyada gördüğünüz gibi ikinciyiz. Birinci ise Sovyetler Birliği. Ee, bunu yakında geçeceğiz abicim Sovyetler Birliği'ni de ekonomik olarak farkımız bayağı bir fazla. Ee, tabii ki teknolojide daha iyiyiz bütün devletlerden. Ee, biliyorsunuz ki İkinci Dünya Savaşı'nda İtalya ve Nazi Almanyası beraber ittifaktı. Onun için e, İtalya ile ilişkimi geliştireceğim. Aynı zamanda Türkiye'de, yani bizim ülkemizde tampon bölge gördüğü için Türkiye'den bir savaş ilanı gelirse bir tık sıkıntıdayız. Eğer biz Sovyetlerle savaşırken. Şimdi öncelikle e, bu oyunda beraber saldırabiliyor yani adamlar. beş altı ülke saldırabiliyor. Yani mesela nasıl olabilir bu? Mesela ben çok fazla ülke şey yaptım diyelim. Ee, Lüksemburg'u aldım, Belçika'yı aldım, Hollanda'yı aldım, işte Avusturya'yı, Çekoslovakya'yı. Bu adamlar diyor ki o adam çok genişliyor işte. Ee, bir e, İngiltere ile Fransa saldırıyor işte. Yani maksimum bu kadar şey yapabilirim. Ve bu genelde saçma sapan yerlerden oluyor. Yani bu iki adamdan biri değil de mesela Fransa direkt sınır komşumuz ama gidiyor. Gidiyor bu el alem saldırıyor yani. Ne alaka bilmiyorum. Mesela geçen e, Osmanlı yapacaktım Türkiye ile. Gitti gitti bana Madagaskar. Tabii şu anda artık Fransa'nın. Madagaskar beş defa ard arda başka bir ülkeyi de yanına alarak bana saldırmıştı. Onun için çok fazla agresif gelişemeyeceğiz. Daha fazla, daha çok bize saldırmalarını isteyeceğiz. Tabii ki kendimiz de saldıracağız yani. Bu saldırmayacağız anlamına gelmiyor. O zaman ilk savaşımızı Lüksemburg'a ben ilan edeceğim. Tabii öncelikle şey yapmazsa. <clears throat> Polonya'ya da yakında bir sınır kurmamız lazım. Türkiye iyi bakıyor. İtalya'da. O da yakında iyi bakacak. Hadi bakalım. Tamamdır. Şuradaki orduları arttıralım. Ee, başkentte değil de nereye gelsin? Aynen Fransa sınırına da bir çekelim. Basalım şuralardan ordularımızı.
Tamamdır. Bir kere daha bastık mı? Tamam. Şuralara da basalım. Ee, paramız fazlalaşmış bu arada bayağı bir ve Avusturya bize savaş ilan etti. Tamam. Alalım hızlıca. Hiç savaşlara katılmıyor. Hiçbir savaşa. Büyük yani dünya savaşlarından. Ama biz onu katacağız abicim. Yani katacağız derken ben ona saldıracağım. Çünkü hem küçük bir devlet hem de küçük bir devlet. Yani tek aslında şey bu. Ve yüksek enflasyonumuz gelmiş. Çok fazla paramız birikmiş. Ee, bayağı bir ordu basacağım için ben nüfusa vereceğim yatırımlarımın hepsini. Böylelikle rahat bir şekilde geçiniriz. Okey. Burada ordu olarak. Hızlı bir şekilde Lüksemburg'u da alalım. Zaten tek atacağız. Tamam. Şöyle bastım. Şunu da geriye gönderelim. Tamamdır. İlk iki savaşımız bitti. Ee, parayı unutmuşuz. Eksiye düştük. Bu ne demek ben de bilmiyorum bu arada şuradaki. Bu enflasyon olduğundaki şey de çıkıyor. Ama anlayamadım yani tam olarak ne işe yaradığını. Şuradan iki saniye bir ordularımızı bir çekelim ki oradaki bir asimilasyonlar tamamlansın. Ve oğlum İtalya'ya mı savaş? O zaman, o zaman Polonya'ya biraz daha erken savaş ilan edeceğiz abi. Şu Leh koridorundan nefret ediyor çünkü um, komik ressam adam. Yani işte komik ressam adam da bu olduğu için Polonya'yı alacağız yani her türlü. Ee, hızlıca turlarımızı atlayalım ama İtalya sen şeyle misin? Halen daha savaştasın ve artı yüz. Okey. İttifakımı gönderiyorum. Oo. Türkiye de katılmış savaşa. Okey bu arada, seni de ittifaka alabilirim. Güzel bu arada. Neden? Çünkü İtalya'nın sınırı olmasa bile ya İtalya ne bileyim oğlum, İtalya gerçi bir şey yapamaz ama sırf tarihten olsun diye biraz öyle gittim. Ben Polonya'yı alıp buradan sıkıştıracağım.
Türkiye buradan sıkıştıracak. Türkiye yani on yedinci sırada şu anda. İtalya'da yedinci sırada olduğu için Türkiye burada destek verecek. Zaten ikisi ben ikinci olduğum için neredeyse beraber ediyor yani. Ama Türkiye düşerse bir tık biz de bittik yani. Onun için Türkiye'yi güçlendirmeye de çalışacağız yani. Yani tabii ki yani benim ülkem diye de yani birazcık torpil geçmiş olabilirim ama yani şuna aa vallahi unuttum bak, benim burada da şey var. Neyse ya. Müttefikiz niye? Şşş, değil miyiz? Red mi etti oğlum bu? Ha. Ben mi? Oğlum ben ikisine de teklif ettim. İkisi de benden red mi etti oğlum? Yoksa ben mi gönderemedim? Allah Allah. Neyse bu arada Fransa ile ilişkimiz birazcık kötüye gidiyor. Onun için aramızı şöyle bir düzeltelim ve artık kabul et kardeşim sen de. Sen ne yapamıyoruz çünkü bana hakaret etmişsin Türkiye'cim. Olmuyor yani reis. Birleşik Krallık da sövmüş bize. <clears throat> Bu bu arada gördüğünüz şey Birinci Dünya Savaşı <clears throat> Almanya'sı. Biz bunu fonlamaya çalışacağız. Yani bu bölüme biter mi bilmiyorum çünkü Fransa'nın toprakları da var. Ne kadar Fransa'dan güçlü olsak da yani sürüyor yani kardeşim. Bu Afrika mesela ana topraklarını alınca adamlar demiyor yani. Kardeşim biz Suriye'de mi yaşayacağız, Allah Allah teslim olalım demiyorlar. Bütün bu Afrika'yı işte Madagaskar'ı Suriye'yi hepsini alman gerekiyor. Ki çok saçma yani, anlayamadım niye böyle yapmışlar. Ya ana vatanı değilse ne yapacak oğlum ondan sonra? Şey olmadıkça. Ya düşünsene abicim yani. Burası Türkiye değil mi? Sen işte gidiyorsun Ermenistan'ı alıyorsun. Ermenistan'da şurada bir yerde işte şu. Şu iki toprak. E sonra seni vatanından atıyorlar işte dış güçler. Ermenistan'da yaş- yaşıyorsun. Halen daha nasıl şey yapacaksın oğlum? Ya Afrika daha da kötü bir yer bu arada. O daha da sıkıntı yani. Anlatabildim mi yani? Afrika oğlum. Yemek bile yok lan orada. Neyse Hirohito'yla da biz normalde ıı, şeyiz. İttifakız ama hem sınır aramız bayağı bir fazla. Şuna bak, sınırlar arasından seksen bir eksi seksen bir yiyoruz. Ben şuradaki bir tane devlet alsam mı acaba? Yoksa hiçbir şekilde biz Japonya'yla şey olamayız oğlum, çok uzak. Eksi seksen bir ne? yüzde yüz yapsak olmaz ki ilişkiyi. Müttefiklerden eksi bir yiyoruz. Okey, onda sıkıntı yok.
De şeyden olmuyor yani. Ordularımızı götürelim. Oradan bir tane devlet alalım. Hem sömürge devleti de oluşturmuş oluruz. Şuraları bu arada şey alabilir ha. Ee, Rusya, onun için oraları da ben almaya çalışacağım. Bu da aynısı bu arada. Sadece bayrağı değişik herhalde. Bu aynı bayrakta kalıyor. Bunda bayrağı değişmiş oluyor. Ama bundan sonra buna geçiliyor. Onun için şu anlık bunu yapmayacağız. Ee, ordularımız başkentimize gelmiş mi? Berlin'e gelmiş. Güzel. Götürelim bakalım oraya. Ee, şurada bir en güçsüz devlet anca bu mu ya? otuz. altmış bir ama bundan askeri erişim lazım. Aa bak artı kırkımız varmış. Bu verir bize. Askeri erişim. Tamam. Ama bir şey söyleyeceğim. Bu bebek değil mi lan? Bebek faşizmle yönetmeyi nereden bilsin oğlum? Şuna bak, bebek yaşlı adamla müttefikmiş. Bu nasıl bir şey yani, anlamadım ki. Bildiğin bebek faşizmi kim bilir zorla şey yaptırdılar anası babası sadece bunu koydu karşısına. Bu karşıdaki yaşlı adamla bir çakallık yapıp şey yapmıştır oğlum. Bu ne lan? altmış altı sekizinci şeyle müttefik mi olur? Ha bu arada Doğu Türkistan da var burada. Bu Sinar Uygur Özerk Bölgesi Doğu Türkistan arkadaşlar. Eşek almadan önce böyleydi işte. Ee, ordularımızı gönderelim madem. Askeri erişim verir inşallah Çin Cumhuriyeti reisimiz. Niye gönderemiyorum? Koskoca ülkede liman yok deme. E tamam var. Şöyle gidelim. Şöyle şöyle şöyle. Heh Allah'ım yarabbim. Yatırım yapalım biraz da, ekonomimiz çünkü düşük bayağı bir. Tam bayağı bir düşük değilmiş bu arada. Bir tık yalan söyledim. Tam buraları ben hızlandırırım. Ordumuz oraya gidince videoyu ben devam ettireceğim. Lan oğlum ya. Uf. Hadi orduyu gönderdikten sonra savaşı ilan ediyorsun ya. Hayır bak editçi ben burayı bu arada şey yapma. Hayır, ordu nereden gitti onu da bilmiyorum da ki oğlum ya. Ha burada. Geri gel vatana.
É só catuca,
Você quer sexo agressivo, vou deixar sua bunda ardendo. Vou dar tapa, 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 tapa pra caralho.
O kim savaş ilan etti? Yugoslavya. Oğlum bir dakika lan. Ha, buradan gelip böyle atmış. Anladım. Ama atamıyor. Ha, askeri erişim izni varmış. Ben de diyorum nasıl oğlum? Kimle savaşa girdik lan biz? Ya. Oğlum sen kimsin sen? Nereden geliyorsun? Oğlum sen getirene kadar savaş bitecek zaten orduyu ya. Oho. Kim? Kangra. İşte ben de bundan bahsediyordum. Şimdi bu enayi İngiltere'ye savaş ilan etti ya. Biz şunu yapabiliyoruz yani. Hani otuz sekize üçüncü sırada ya hani bu adam. Şöyle bir şey yapabiliyoruz. Vasalı kontrol etmek, barışa zorla. Artık barışa zorladım. O eski topraklarını Birleşik Krallık eski topraklarını alacak. Tabii ki böyle yaptığımız için yani benim gelişmemi istemiyorsun gibi triplere falan giriyor ama yani kanka seni yok ederlerdi orada. Onun için sıfırlandı da ilişkimiz. Şimdi arttırıyorum ben. Araştırmada iyiyiz. Mallar olabilir. Ama araştırma yapacağım ben yine de. Bu değeri düşürmemiz lazım. Ne olduğunu hiçbir şekilde bilmiyorum. Ama yavaş yavaş artıyor. Finlandiya ile şey de savaştaymış. Oğlum bu iki adam aynısına benziyor lan. Aynı pozda vermişler zaten. Okey bu arada. Ha, İtalya'da kalanını almış. Ha. Nasıl lan? Neyse Türkiye reisçim, ben seni halen daha yanımda istiyorum bu arada. Pers İmparatorluğu, sen de yani Allah Allah saçma salak işlere girişiyorsun. Lütfen adam gibi dur. Thank you. Kim? Oğlum az önce adamlarla barıştık. İtalya'da Yunanistan'ı aldı bu arada. Ee, Türkiye ile ilişki geliştirip ikinci Bulgar İmparatorluğu'na savaştıracak. Zaten ezleyeceğimizi, ezleyeceğini hepimiz biliyoruz yani. Onun için. Oğlum herkes niye benden şey istiyor? Herkes niye ben... Afganistan İran'ı alıyor. İran Pers İmparatorluğu bu arada. Sadece monarşi. O böyle bir şey var mı oğlum? Ha iyi bari comeback atar diyecektim, atmaya başladı bile zaten. Tamam bu arada. İkinci Dünya Savaşı bu zaman başlayacakmış.
Ben de diyordum ne zaman? O zamanmış arkadaşlar. Ee, ordumuz var mı? Yok. Yani burada var ama sınırlarında yok. Ama bak hiç ilan etmek istemiyorum. Çünkü yani yeteri kadar gücüm yok oğlum. Yani kıyı kıyısına kalacağız muhtemelen. Hadi yani ben birinciyim, o dördüncü. Her şeyde de ondan iyiyim. Ama kanka üşenirim oğlum. Ya videoya yetişmez ki. Neyse o zaman sonraki bölümde Fransa'ya savaş ilan edeceğiz. Hatta edelim ilanımızı, savaş ilanımızı. Bam. Eksi iki mi? Oğlum ha tamam, şeyin yanında katıldık ya. Sonraki bölümde Fransa'yı ya alacağız ya da o bizi alacak. Yani buna ben karar vereceğim gerçi. Ne kadar iyi oynadığıma bağlı. O zaman sonraki bölümde görüşmek üzere. Bu, bu, tamam çok cringe oldu ya.